Ahmet Hocam sizinle başlayayım. Dedim az önce Gazze ablukasını kırdı, 3 gemi karasularına girdi. Bunun tek başına, yani bu 18 yıldır süren ablukada anlamı nedir?
Anlamı çok büyük. Çünkü gerçekten İsrail burada bir haksız abluka yapıyor ve insanları aç susuz bırakıyor. Tepelerine bomba yağdırıyor ama bombadan kısmen kurtulabiliyorlar, kaçabiliyorlar, sağa sola dağılabiliyorlar ama açlık, susuzluk öldürüyor insanları ve ölümleri başladı zaten epeydir. Ben hani Mavi Marmara'dan beri, Mavi Marmara sembolik olarak aslında başarılı bir operasyondu ve İsrail'i zor durumda bırakmıştı. Ondan sonra İsrail ablukayı hafifletmişti. Şimdi bu da onun devamı gibi gerçekten uluslararası bir kamuoyu, çok milletten temsiliyet olan gruplar buraya önem verdiğinde İsrail hepsiyle bozuşmak istemiyor. Yani belki Arap olsa sadece, belki düşman diyebildiği ülkelerden burada eylemciler olsa bunları cezalandırıp terörist diyebilir ama dünyanın özellikle İsrail'e dost olan ülkelerden, Batı ülkelerinden gelen bu eylemciler ciddi bir azim göstererek, hatta çok sayıda gemi yollayarak aslında birini durdursan ikincisini durduramıyorsun. Ciddi bir aslında stratejik başarı da görmüş oluyoruz burada. Yani şöyle benzetebiliriz. Yani bir protesto gösterisi var. Bazen polis barikat kurar ve eğer yoğun bir şey varsa, baskı varsa tabii ki hepsine müdahale edemeyeceği için barikat yarılır. Burada İsrail'in haksız barikatı, haksız ve zalimce oluşturduğu barikat, 20 yıla yaklaşıyor neredeyse bu abluka. Hiçbir insanlığa sığmayan şekilde ve uluslararası sularda bunlara müdahale etmeye çalışıyor. Ama sayının fazlalığı ve İsrail'in hani burada daha önceki tecrübelerden de canı yanmış olması dolayısıyla yani Mavi Marmara şeylerini tazminat ödemesi, Türkiye'den özür dilemesi vesaire. Şimdi Katar'a yaptığı saldırıdan sonra da özür dilemek zorunda kaldı. Dolayısıyla şiddet
Ses gitti ama.
dışarıya şiddet seçeneği şey oluyor. Yani elinden alınmış oluyor İsrail'in ve burada ciddi bir yeni bir durum var. İnşallah bu devam eder ve büyük azim gösterdikleri için de yani hani birini yoldan çevirdiler diye aynı bu protestolardaki gibi öteki hemen geri dönmediği için, ısrar ettikleri için ve itiş kakış yani bu biraz da ve ona dayandıkları için İsrail'in tabii ki silah kullanma kapasitesi var ama böyle bir şeyi yok. Yani şu anda ortam yok. Dünyayı karşısına alacağını biliyor. Ciddi bir hareket de oluştu burada. Ciddi bir hava da oluştu. Bunu da tamamen karşısına almak istemez. Çünkü Avrupa'da bile çatlaklar oluşmaya başladı. İsrail'e destek veren ülkeler evet.
Ahmet Hocam, bir yanıyla teknik, bir yanıyla da biraz belki hipotetik, varsayımsal bir soru ama şimdi yeni gemiler hazırlıyoruz, yeni bir filo hazırlıyoruz diye açıklamalar geliyor. Daha büyük bir filo hazırlayacağız deniyor. Diyelim ki bir filo daha yola çıktı ve bu filo 44 gemiden değil de 144 gemiden, 244 gemiden oluşuyordu. O takdirde biz İsrail'in müdahale kapasitesine ilişkin şimdi ne biliyoruz, ne gördük ve bu kadar büyük, yani katlanarak 3 katı, 4 katı büyüyen bir hareket olarak yola çıksa ne yaşarız, ne görürüz?
Farklı bir senaryo olacağı bugün ispatlanmış oldu. Şöyle, İsrail tabii tek başına bir güç değil. İsrail Batı'nın bölgedeki karakolu gibi ve eğer bölge halkları, Müslümanlar, diğer insaflı insanlar, vicdanlı insanlar, uluslararası kim olursa olsun bu Gazze'ye hayır dediğinde İsrail'e ve İsrail'i destekleyen ülkelere maliyeti çok yükseltmiş oluyoruz. Bu boykotla oluyor, böyle onların yüzünü kızartmakla, insan içine çıkamaz hale getirmekte oluyor. Hatta Netanyahu'ya oy vermemiş bile olsa İsrail vatandaşı Yahudilerin de bu baskıyı hissetmesi ve akrabalarına, yani Netanyahu'ya oy veren vatandaşlarına, akrabalarına ve kim o varsa bu baskıyı hissetmesi gerekiyor ki bu soykırımı bıraksınlar. Ve şu anda da fiilen de artık İsrail'in hepsiyle baş edemeyeceğini, herkesi karşısına alamayacağını gördüğü için de şu anda bir fırsat penceresi aralanmış oluyor. Ve daha fazla ısrar, daha fazla itiş kakış, böyle barışçıl olduğu net olan hareketler, sadece insani yardım götüren, gıda götüren, sağlık malzemesi götüren gemilerin durdurulamayacağını, bakın yani Avrupa ülkelerini çok önemser İsrail. Genelde yani şu andaki kavgasını sanki Gazze'lilerle ve Hamas'la yapıyormuş gibi göstermeye çalışıyor İsrail. Bu resim düştü. Bu resim artık bu hikaye tutmuyor. Bütün insanlığa karşı bir suç işlediği anlaşılıyor ve görülüyor. Sadece Araplar değil, insanlıkla bir problemi olduğunu, uluslararası hukukla bir problemi olduğunu İsrail göstermiş oluyor. Baskı arttıkça, yani Gazze'de burada hani zaten kontrol altında şu anda, hani Gazze bir hapishane gibi.
Hı hı. Öyle.
Yani 7 Ekim'deki olay istisnai bir durumdu ve her zaman olması mümkün değil. Şu anda zaten İsrail şeyi de mengeneyi de sıkmış durumda. Hani bu şekilde de bıraksa İsrail için çok bir şey değişmez ama Netanyahu'nun tabii yeni Ortadoğu planı ve hevesleri ve hırsları bu işi bu noktaya getirdi ve yani eskiye en azından geri dönün mesajı çok rahat verilebilir.
Peki.
Bunu Amerika'da, Avrupa'da birçok yerde hissetmeye başladı. Bunun artması, baskının artması lazım. Özellikle Amerika'ya da baskının arttığını görüyoruz ve daha da artacaktır. Daha fazla İsrail en azından yabancı kanı dökmekte zorlanacaktır. Bunu bildiğimiz için de yeni filoların, yeni işte gemilerin bir şekilde daha fazla İsrail'in baş edemeyeceği kadar çok sayıda küçük küçük de olabilir. Yani illa büyük olması gerekmez. Sayı çok olduğu zaman aynı yine söylediğim gibi gösterilerdeki gibi
Hocam mesela küçük olanlar daha hızlı ilerlemiş, öyle söyleniyor. Yani küçük olanlar kara ve kapatmışlar GPS'leri, gece radarı artık nasılsa onun denizcilikteki teknik adı.
Tabii tabii.
Sonra daha hızlı yaklaşabilmişler. Belki bazen o sürat da bir avantaja dönüşmüş yani çok büyük bir gemi olmasındansa. Bu filolar da bu gemiler de gittikçe deneyimliyorlar durumu, öyle anlaşılıyor.
Evet.
Ablukayı kırmak da her seferinde biraz daha yakın, mümkün bir gerçeklik haline dönüşüyor sanki.
Evet, ben bir sosyolog olarak benim bu sosyal hareketler üzerine bir kitabım var. Orada sosyal hareketler de bu farklı yönetimlerle protestocular vesaire yönetim tarzları geliştirir. Bir repertuar oluşur, bir bilgi birikimi oluşur. Şimdi İsrail'e karşı da bir deneme yanılma yöntemiyle tabii dış baskılar, iç baskılar vesaire bir yöntem geliştiriyor. Bu gelişecektir. Yani belki daha hız botları falan göreceğiz. Hızlı bir şekilde girip yani şu andaki bence hukuki olarak şey İsrail daha önce hiçbir geminin yaklaşmasına izin vermemişti. İlk kez bu kırılıyor ve aslında İsrail için de bir ciddi bir sorun bu. Yani İsrail kendi güvenliğini sağlamakla övünen olumsuz anlamda da olsa bir devlet olduğu için bunu kırdırmış olmakla beraber şu anda bir emsal teşkil edecek bir durum ortaya çıktı ve bunu kullanacaktır. Yani daha fazla moral de olacak bu aslında. Hani 200 kişi de 200 gemi de dönse belki bir sonrakinde yani 600 gemi, 1000 gemiyle, 1000 işte botla falan gelinip yani ne kadar bir çuval un bile oraya aktarılsa, biraz gıda maddesi aktarılsa bu bile moral olacaktır ve bence o şeyi de şu anda psikolojik sınır da kırılmış oluyor ve İsrail burada biraz daha zorlanacak yani o anlaşılıyor ve evet,
Hı hı. Hep şu soruldu ya, bir sorsam size ne dersiniz diye, daha sonra Mehmet Hocam hazır olduğunda ona da döneriz. Ya bir barış planına tamam demiş bir İsrail var, işte Trump'ın barış planına. Madem öyle, madem hakikaten barış istiyordu İsrail, en azından bir gemiye kendi eskortluğunda Gazze sahiline, limanına gidecek şekilde çeşitli prosedürleri neyse konuşup gemilerle bunu yapamaz mıydı?
evet.
Yani bu yapılamayacak bir şey miydi? İsrail barışı gerçekten istiyorsa beklenti biraz da bu yöndeydi ama olmadı. Bu bize İsrail'in tutumuna dair ne söyler? Bir iki cümle alayım, sonra Mehmet Hocama da aynı sorudan devam ederiz.
Çok çok net şeyi söylüyor. Zaten bütün mesele İsrail'in sınırda, Mısır sınırında bekleyen Ürdün sınırda bekleyen bir sürü yardım malzemesi var. Dünyanın her yerinden gelen, Türkiye'nin de gönderdiği bir sürü malzeme sınırda bekliyor. İsrail'in zaten bir niyeti olsa bunları alır. Gemilere bile gerek kalmaz. Çünkü devletler gönüllü bir şekilde bir sürü malzeme gönderdiler. İsrail bunları almıyor. Çünkü Netanyahu Gazze'yi kapatmak istiyor. Ve Trump'la beraber bunu yapmak istiyor. Burada iyi niyetli olmadıkları bu barış planında da sıkıntı var. Yani ne yapmak istedikleri belli değil. Tabii ki bir fırsat verildi ama yine siz Gazze'yi yok etmek, Gazze'lileri buradan çıkarmak, yerinden yurdundan etmek istiyorsanız bunun eski formüllerden bir farkı yok. Buraya bir barış ve huzurlu bir şey gelmesi lazım, bir yönetim gelmesi lazım. İnsanlar yine topraklarından sürülmemesi lazım. Ve burada da güvenmememiz için de bir sebep var. Netanyahu ile Trump biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Gazze'ye yardım dağıtıyordu. Yani büyük bir organizasyonu vardı ve uluslararası hukuka da uygun bir şekilde bunu yapıyordu.
Hı hı.
Netanyahu bunu beğenmedi. Trump'la anlaşarak dedi ki biz Amerikan bazlı bir yardım, Gazze Yardım Vakfı kuracağız. Kurdular da bunu.
Evet.
Yardım dağıtacağız dediler. 4-5 yerde, ötekiler yüzlerce yerde dağıtıyordu. Bunlar 4-5 yerde dağıtıyorlar ve başarısızlar.
Hı.
Ama aynı zamanda bu dağıtım merkezlerinde böyle bir insan avı gibi, böyle tuzaklama gibi hem keskin nişancılar için, insanları bir araya rahat topladıkları için de bombalamak için kullanıyorlar.
Maalesef.
Yani burada Netanyahu'ya güvenmememiz için çok sebep var.
Peki.
Trump da tabii belki biraz akıllanır da Netanyahu'ya desteğini bırakır, daha makul dünya sesini dinler diye umuyoruz inşallah.
Çok sebep var diyorsunuz. Teşekkürler. Bir yandan da üzerinde konuşulan bir barış planı var.
Evet.
İsrail buna tamam dedi ama tabii içerik itibariyle eksikleri olduğu değerlendiriliyor. Ama şöyle bir umudu da doğurmuştu. Belki hakikaten artık bu soykırım ve insanların, bebeklerin, çocukların katledildiği görüntüleri görmeyiz diye.
Evet.
Sumud filosuyla nerede nasıl kesişir bu iki gelişme? Nasıl bir ortam ortaya çıkar? Ne bekliyorsunuz? Sumud filosuna bunlar yapıldıktan sonra filo tekrar yola çıkmaya hazırlanırken bir yandan barış planında da Hamas'ın yanıtı beklenirken. Ahmet Hocam önce siz, sonra Mehmet Hocam.
Evet Sena Hanım, şimdi tabii ikisi birbirine bağlantılı. Yani bir anlamda zaten biraz İsrail bu Sumud filosundan da çekindiği için bu barış planını hızlandırdı sanki. Ve hani bunun ulaşması büyük bir böyle bir gürültü ortaya koyacaktı, büyük bir gündem oluşturacak diye hani hemen bir barış planı sundular. Barış planının içeriği biraz zayıf tabii. Yani şu anda da tartışılıyor. Hamas'a çekil, işte burayı bırak gibi veya Gazze'liler çıkması gerekecek gibi bir sürü belirsizlik var. Burada müzakerelerin ve pazarlığın devam ettiğini ben düşünüyorum. Yani Hamas çıkacaktıysa, vatanını terk edecektiyse o zaman bugüne kadarki sıkıntılar niye? Kaç tane bakın lideri öldü, kaç tane insanı öldürüldü. Gazze o kadar bedel ödüyor, ödedi.
Şimdi dolayısıyla bu ikisi birbiriyle bağlantılı ve daha adil bir barış bulunabilmesi için bu bütün baskılarla da pazarlıklarla da ilgili, yani bu Sumud filosu bunun elini güçlendiren bir şey oldu aslında masada. Bir yandan Hamas'ı belki
Yani Hamas bazı revizyonlar istiyordu mesela hocam.
tabii
Özellikle bu silahsızlandırma, işte Gazze'nin yönetimi vesaire başlıklarında bu Sumud filosu ve bu yaratılan etki en azından o eksikleri olan barış planına revizyonun gerçekleşmesi anlamında yansıyabilir mi diyorsunuz?
yansıyabilir ama tabii biraz şey başlattılar. Yine eli yüksekten başlattı Netanyahu ve Trump. Hani sanki çok bir şey değişmeyecekmiş gibi. Yani ya kabul et ya teslim ol veya öl gibi bir yaklaşım sergilediler. Bunu tabii kabul etmesi mümkün değil yani Hamas'ın. Hamas dediğimiz zaten bütün Gazze'nin Hamas'ın arkasında durduğu, bir anlamda bütün Gazze'nin Hamas olduğu anlaşılmış oldu. Ve burada hani eski tas eski hamam veya bildiğimizi okuruz yaklaşımın yanlış olduğu görülüyor ve bu destek, uluslararası destek, İsrail'in baskı altında tutulması, haksızlığının gösterilmesi artık yani zamanı da geldi. Trump da bunu hissediyor, Avrupa da bunu hissediyor ama biraz da böyle kuyruğu dik tutarak denir. Yani kendini çok kaybetmiş göstermeden yani bir çıkış bulmaya çalışıyorlar. Özellikle Trump bu Nobel ödülü vesaire almak istiyor. Gazze'yi çözmeden bunun olması mümkün değil. Ve yani hepsi beraber bir yandan belki barış oldu gibi, yani barışı şu anda karar alsalar Sumud'un biraz anlamı olmayacak. Nasıl olsa İsrail yardım göndereceğiz falan gibi söylemler geliştirecekti. Ama sonuca varılmamış olması Sumud'un hala geçerli olduğunu, yani bu filonun yola çıkması için sebep olan oradaki soykırımın, oradaki ablukanın ve katliamın devam ettiğini, açlığın, sefilliğin devam ettiğini elin,
O halde şöyle olursa ne olacak? Bir ikinci, çok özür dilerim az önce dediğinize binaen bir ikinci filo bu kadar büyük yola çıktı ve o esnada bir barış planına taraflar anlaştı, İsrail yardımları sokacağını söyledi, rehineler bırakıldı gibi bir durum da olabilir o halde.
evet. Olabilir ama yani şu anda tabii şartlar biraz ağır. Yani Hamas'ın kabul etmesinin zor olan yani olan şartlar var ve bu da yani hem kendisini reddedecek hem tasfiyeyi ve yenilgiyi kabul edecek, halkın yerlerinden göç edilmesi dahil. Bunda zorlanacak Hamas.
Hı hı.
Yani Hamas şu anda o şartları kabul etmekte zorlanıyor ve kendisinden çok Gazze'yi, yani Gazze'yi terk, yani Gazze'yi teslim etmesi gerekiyor.
Kendini lağvetmesi isteniyor gibi bir şey.
Bunu yapmak istemez diye düşünüyorum. Hele yani Tony Blair gibi Irak Savaşı'nda hani orada milyonlarca insanın ölmesine ve işgale sebep olmuş bir sömürge valisi gibi hareket edecek birine Gazze'yi teslim etmek çok kolay değil, yani kimse için kolay değil. Ve Burada tabii baskının ikinci turda, yani şu an açlık devam ettiği için her halükarda Sumud'a ve diğer çabalara ihtiyaç var. Çünkü insanlar açlıktan ölüyorlar ve yani yarıda anlaşsalar da bu şeyi değiştirmez.
Peki.
Çünkü bir an önce, yani hemen bugün İsrail kabul etse, yardımları ulaştırmaya çalışsa yine 3-4 gün alır çünkü çok ciddi ihtiyaç var.
Yarın olacak gibi değil diyorsunuz.
Her şey şu anda eksik ve yani her türlü sumuda ihtiyaç olacaktır ve ne ulaştırabilirse, ister sembolik olsun, ister somut bazı işte malzemeler ulaştırabilirse, ne kadar zararın neresine dönülse kar anlamında.
Evet. Hocam izninizle teşekkür.
Evet, yani üç gemi ulaşmış fiilen, hani kaçmış gibi düşünebiliriz ama sonuçta İsrail bunları rahat bırakmaz. Yani bir şekilde kırılabileceğini görmüş oldu. İsrail burada propaganda savaşını çok önemsediği anlaşılıyor. Bakın o müdahale görüntülerini vermedi İsrail, bu görüntüler tabii ki İsrail tarafından geliyor. Ama Aşdod Limanı'na çekilişlerini veriyor sanki bir şey kazanmış gibi. Tabii bu medya savaşı, propaganda savaşı. Yani amacınıza ulaşamadınız, vazgeçin gibi bir mesaj veriyor ama bence hani ciddi bir gündem oluştu. İsrail'e baskı arttı ve İsrail apar topar barış süreci ilan etmek zorunda kaldı. Uluslararası birçok devlet, yani Batı'da tabii İsrail'in dostu olarak bilinen devletler bile Filistin devletini tanıdı. Dolayısıyla burada bir İsrail'in kaybı var ama alanda da tabii mezalim devam ediyor. Yani zulüm devam ediyor ve açlık, sefillik devam ediyor. Zaman daralıyor ama zaman da Gazze'lilerin aleyhine. Gerçekten çok ciddi bir ambargo ve açlık, sefalet var. Yani dayanacak güçleri de pek kalmadı. Uluslararası kamuoyunun acele etmesi, baskıyı artırması ve İsrail'e ve ona destek olanlar. Yani sadece İsrail gibi düşünmeyelim. Batı'da bakın bir sürü gösteriler falan alıyor ama hükümetler hala İsrail'in yanında ve ayak sürüyorlar. Yani tepki verseler bile, bazen mecbur kaldıkları için tepki verseler bile bunu sembolik olarak, yani İsrail'in canını yakmayacak şekilde yapmaya çalışıyorlar.
Bu bir propaganda mı?
Ve tabii,
Özür dilerim anlamak istediğim için. Yani ablukayı delme girişiminde başarılı olamadı Sumud açıklaması. Yani görüntüler var üç geminin girdiğine ilişkin.
evet.
E, ya onlar için bunu hani abluka delindi, evet buraya ulaşılabilir imajını zedelemeye çalıştıkları için mi bu açıklamayı yapıyorlar?
Tabii propaganda bu. Bu bir Tabii ki onu yıkmak için, o emelleri, umutları kırmak için bunu yapıyorlar. Tabii ki bu bir mücadeledir ve rakibin yani şansı olmadığını, çaresi olmadığını veya bir imkanı olmadığını hissettirerek karşı tarafın moralini bozmaya ve benzerlerinin tekrarlanmasını önlemeye çalışan bir açıklama bu.
Tabii bu savaşın büyük bir kısmı da propaganda. Bakın Hamas operasyonu tahriki demiş. Yani ne alakası var, dünyanın her yerinden gelen insanlar bunlar. Bir de hatta bence mesela İran, Hizbullah gibi belki Hamas'a yakın anılan İsrail'in hani düşman bellediği ülkelerden de şey gelmedi. Bu da bilinçli olduğunu düşünüyorum ben organizasyoncular tarafından. Yani buraya bir İran etkisi, bir Hizbullah etkisi damgası vurulmasın diye daha bağımsız ülkelerden, daha bağımsız.
O ülkelerden bilerek almadılar diyorsunuz katılımcıları.
Tabii tabii yani burada bir hani Hamasçı ve Hizbullahçı, İrancı bir damga yememek için çok bilinçli. Daha çok İsrail'e dost olan, yakın olan ülkelerden katılımcılar var. Bu da bence çok mantıklı.
Tabii.
Yani İsrail şu anda öldürmek zorunda kalsa, öldürmek istese tabii dost ülkelerin vatandaşlarını öldürmüş olacak. Bunu da yapmak istemez çünkü bu tabii bu durumu çok, evet
Ağırlığı Avrupa vatandaşı olacak. Yani İspanyol var, İtalyan var, Fransız var, İsviçre'den var, Yunanistan'dan var. Yani geneliyle İsrail'in iyi ilişkiler tesis ettiği ve devam ettirdiği ülkeler.
evet evet. Şöyle bir şey daha var Sena Hanım. Yani daha mesela İsrail tabii Amerika'nın Batı'nın müttefiki yani ve Filistinlerin buradan boşalmasını kolaylaştırmak için mesela Filistinler eskiden beri Avrupa'ya, Amerika'ya özellikle çok daha rahat giderlerdi.
Buyurun hocam.
Hani siz gerekirse gidin, hani İsrail'in başına bela olmayın gibi böyle bir kolaylaştırma vardı. Ona rağmen mesela benim arkadaşlarımdan da var. Amerika'da çalıştığı halde Filistin'e döndü. Yani insanlar sıkıntı çekmeyi göze alarak topraklarına geri dönüyorlar eğitim aldıktan sonra. Bu bir. Bir de mesela Amerika'da yaşamasına vesairesine kolaylaştırma sağladıkları gibi İsrail'in mantığı şu. Burası kimsesiz bir memleketti. Burada insan yoktu yani Filistin falan yoktu. Tapu falan yani İsrail Filistinlerin tapusunu tanımaz ama bu vatandaş aynı zamanda diyelim ki bir Kanada vatandaşlığı, bir Amerikan vatandaşlığı aldıysa ona pek bulaşmak istemez.
Hı hı.
Çünkü o Amerika ile Batı ülkeleriyle de ilişkileri böyle zedeleyeceği için onu görmezden gelir diye bir şey anlayışı vardı.
Peki. Görmezden geliyor. Peki.
Yani Batı ülkelerin tepkisini çok önemser İsrail. Çünkü bütün finansman, bütün koruma, bütün şeyler, destek buradan geliyor. Onu onu korumaya çalışacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler.